Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Şimdi sizlere metalleri ametallerden nasıl ayırt ettiğimizi öğreteceğim. Periyodik tabloda ilk 20 elementi katman elektron dağılımlarını yaptığınızda hidrojen, helyum ve bor hariç son katmanlarında 1, 2 veya 3 elektron bulunuyorsa genellikle metal. Son katmanlarında 4, 5, 6 veya 7 elektron bulunuyorsa element ametal, 8 elektron bulunuyorsa soygaz diyebiliriz. Bunların elektron dağılımlarını yapalım. Hidrojenin son katmanda 1 elektronu var. Olmasına rağmen metal değil. Bu bir ametal. Helyumun son katmanında 2 elektron bulunmasına rağmen bu bir soygaz. Borun son katmanında 3 elektron bulunmasına rağmen bu bir ametal. Bunlar dışındaki tüm elementlerde, ilk 20 elementlerde 1, 2, 3 elektron bulunanlar metal, 4, 5, 6, 7 bulunanlar ametal olarak bulacağız. 2'ye 1, son katmanda 1 elektron olduğu için metal. 2, 8, 1, 2'ye 2, 2, 8, 2, 2, 8, 8, 1, 2, 8, 3, 2, 8, 8, 2. Dikkat ederseniz 1 elektron, 1 elektron, 3 elektron, 2 elektron, 2 elektron, 2, 1 elektron var. Bunlar değerlik elektronları. Yani son katmanda bulunan elektronlar. Son katmanda bulunan elektronlar elementin direkt metal mi ametal mi olduğunu bize bu şekilde söylüyor. Bunlar hepsi metalken şunlar da ametal örneklerimiz 2'ye 4, 2'ye 5, 2, 8, 5, 2, 8, 6, 2, 6, 2'ye 7, 2, 8, 7. Dikkat ederseniz 1, 2, 3 elektron yok. 4, 5, 6 ve 7 elektron bulunmakta. Bunlar da ametal olarak bilinmekte. 2, 8, 2, 8, 8. Dikkat ederseniz 8 elektronla biten, değerlik elektron sayısı 8 olan elementlerde soygaz olarak bilinmekte. Bu kolay bir yöntem, pratik bir yöntem. İsterseniz başka bir yöntem daha verebilirim. Genellikle dikkat ederseniz soygazlar hariç tek harfli olan elementler istisna ametalken İki harfli olanlar metal olarak bilinmekte. Bu da istisna. Yani büyük çoğunlukla yine bu şekilde de tutturabilirsiniz diyebilirim. Peki metalleri, ametalleri bu şekilde ayırdık. Bunların özellikleri neler dersek? Metaller parlaktırlar. Bileşik oluştururken sadece elektron vermeye yatkınlar. Çünkü elektron eksi yüklü, negatif yükü veriyorlar ve kendileri pozitif yük kalıyor. Bileşiklerinde pozitif ve negatif değerlik almıyorlar. Pozitif değerlik alıyorlar sadece. Tel ve levha haline getirilebiliyorlar. Oda koşullarında civa elementi hariç bütün metaller katı halde bulunuyor. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar. Sadece alaşım oluşturabilirler. Elektrik ve ısıyı iyi iletirler. Ametaller ise matlar, mat görünümlüler. Bileşiklerinde hem elektron vererek hem de elektron alarak bileşik oluşturabiliyorlar. Bileşiklerinde bu yüzden hem pozitif değerlikli hem de negatif değerlikler alabiliyorlar. Kırılganlar tel ve levha haline getirilemiyorlar. Metaller tel ve levha haline getirilebiliyordu. Bunlar getirilemiyorlar. Oda koşullarında katı, sıvı, gaz halinde bulunabiliyorlar dikkat ederseniz. Kendi aralarında elektron ortaklaşması, bakın bu çok önemli. Elektron ortaklaşması sonucu kovalent bağlı bileşikler oluşturabiliyorlar. Aynı zamanda kovalent bağlı moleküller de oluşturabiliyorlar diyebiliriz. Elektriği iletmezler fakat ısıyı iyi iletirler. Burada bir parantez açmak gerekirse karbonun grafit hali, yani ametal olan karbonun grafit hali elektrik akımını iletebilir. Bu da bir istisnadır. Bunlar bir genelleme olduğu için bu şekilde söyledik. Soy gazlar kararlıdırlar. Bileşik yapmak istemezler. Çünkü elektron alışverişi yapabilecekleri elektron yoktur. Katmanları tamamıyla doludur. Oda koşullarında gaz halinde bulunurlar. Elektriği iletmezler diyebiliriz.